Evet arkadaşlar, ve sizinle birlikte bugün Extra Gamers TV ile tabii ki Skywars nasıl onu göstereceğim. Hiç programsız, hiçbir şeysiz IP adresini vereceğim. Giriyorsunuz Minecraft'e. Arkadaşlar bakın, ben Ender koydum kendi adımı. Bakın arkadaşlar, şuna bakacaksınız. S V S W L B S G S W L B S G nokta net S W nokta L B S G nokta net. Port gerek yok. Port aynı zaten. Tamam arkadaşlar, buydu. İsterseniz bir deneme yapalım. Bakın arkadaşlar, ben sizi üzmem. Bak, Skywars. Dur, nasıl açıldığını da göstereyim. Sizde böyle olmaz. Bakın arkadaşlar, buraya geliyorsunuz. Burada hani burada fişekler falan var. Buraya altına bakıyorsunuz, tıklıyorsunuz. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Şunlardan biraz alalım. Aldık. Vıy! Arkamdan ittirdi. Şerefsiz. Geldi arkamdan ittirdi ya. Girelim. Hemen bir daha girelim. Aa! Allah. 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 Oo, kardan adam en sevdiğim. Çok seviyorum ben bu bölümü. Şuraya basalım. Ender portala. Ender portaldan çıksın böyle de. Ha bak, balık haritası. Ben buna balık haritası diyorum. Bunlara bir balık haritası. Balık haritasını sevmediğim için başkasına geçelim. Bana ne abi ya? Şu anda yayındayım. Gelemem. 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20. Pa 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 pa. Bakalım şuradan hazinelere. Arkadaşlar son. Kardan adamın üstüne bir sürü. Oo. Biz niye değil onlar da abi. Onlar da yapılık ama. Ben saymam ki abi. Onlar da yapılık ama. Koymuş. Oha.
Bir tane daha var mıydı? Dur. Şöyle bakalım. Şuradan alak. Buradan da alak. Evet. Evet arkadaşlar. Üsttekiler küfürlere başladı yine. Gidelim, alalım, alalım hepsini. Evet. Çıkalım. Ardından adama girelim. Allah ya. Şuraya girelim. Kapının adama girelim. Aa, arkasında zaten bir tane saklıydı. O. Demir diamond. Diamond, diamond, diamond. Diamond, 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 diamond. Şunu kılıçla da alamıyoruz burada. Skywars. Lan! Lan! Ayrılık olmaz. Evet, tamam. Lan! Kayboldu. Zannettim ama kaybolmamış. Bana vururlarsa kötü olur da. Abi nasıl gideceğiz?
Kavga ediyorlar yukarıda. Her ihtimale karşı yanımda. Ah, korktum. Oo! Attım. Ne oldu ki? Kaybol. Ne oldu oğlum? Ha, ben mi yedim? Ben mi yapmışım? <laughs> Ha, şey haritası neydi? Muzu. 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ne güzel ya. Bam. Aha. Vallahi ucu ucuna buldum. Ya bakalım yine de varmış. O abi 10 numaraymış. İçeride çoktur. İçeride var mı? İçeride var mı? Uf, adamlara bak, orada adam orada adam orada. Adam keseceğim burada. Burada burada keseceğim. Keseceğim. Adamı keseceğim. Adamı keseceğim. Adamı keseceğim. Şimdi şurada üstümüzü giyelim. Gidelim diğer üstümüzü de alalım. Bunu da alalım bari. Tamam hadi hadi gidelim. Hadi. Hadi gelsene hadi. Hadi gelsene. Yedirmem sana. Şuradan kıralım. Abi uçlarını. Adamları keseceğim. Adamları keseceğim. Casussun. Alalım şunu bakayım. <laughs> Aldım alırım. Hay bana geliyormuş. Gel gel. Gel gel.
Siktir git ama. Amına. Ne oldu? Öldüm be ya. Çıkak. Evet arkadaşlar, bölümümüz de bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. 100 abone olursak PC'li oyunlar gelecek. Hoşçakalın.